Evet. Burayı da göster. Hı. Tamam. Çekiyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, bakın bu üflemeli Sugon 8610dx. Bu ürün yeni alındı. Türkiye'de bunun tanıtımı yok. O yüzden bir video çekme gereği duydum. Şimdi ön izleme olarak bir kutu açacağım. Kutunun ilk açtığında ne geldiğini görün diye. Yakından çek istersen. Biraz yukarıdan da alabilirsin. Heh. Böyle bir tane kitapçık geliyor. İçinden çıkıyor. Hemen böyle bir tane garanti kartviziti çıkıyor. Yine %100 iyi paketlenmiş şekilde köpük. İçine yaklaş. Evet. İşte gördüğünüz gibi sapı. Yani köpükleri çıkartalım. Şase kablosu, SD kablosu. Bir tane metal ayak. Böyle. Onu da şuraya bırakıyorum. Evet. Burada kutusunun içinde nozzle'lar çıkıyor. İşte 1, 2, 3, 5 tane ağız meme nozzle var. Bunu da şöyle bırakıyorum. Cihazı şöyle.
Tabanda fazla ona destek büyük olacak.
Evet. Gördüğünüz gibi ön şeyini de göstereyim. Burada detaylı bakacağım. Zaten detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şu anda bir kullanım yapacağım. Sonra bir kalibrasyon falan da yapacağım. Onun detayını da inşallah kısa zamanda yükler size gösteririm. Tamam, bitirelim şimdi.